Merhaba, ben Ezgi Beydeş. 1984 İstanbul doğumluyum. Atılım Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünü okul birinciliğiyle bitirdim. Ardından 15 yıllık İngilizce öğretmeni kariyerimi şu anda Muzipo Kids Çiğli işletmecisi olarak devam ettirmekteyim. Gururluyum, mutluyum. Merkezde çok mutluyum. Bir anne olarak Muzipo Kids'le önce tanıştım. Meşhur tik tak saatine bak, hareket saati başlıyor. Beni çok cezbetti. Oğlumla beraber önce bulunduğumuz yerdeki Muzipo'lara başladık. Muzipo Kids Çiğli merkezi hayatıma çok farklı şeyler kazandırdı. Bir anne olarak zaten markayı tanıyordum ama şimdi de işletmeci koltuğunda otururken annelerle beraber bu zamana kadar ne kadar ortak yaklaşımlarımız varmış fark etmemi sağladı. Muzipo Kids Çiğli merkezine işletmeye başladığım ilk dakikadan itibaren artık eğitmenlik kimliğimden işletmeci kimliğime geçtim. Hayatımda çok farklı bir tecrübeydi. Mutlaka benim gibi eğitmen olup da böyle bir merkezi açmak isteyen ve bu videoyu izleyen herkese şunu direkt söyleyebilirim. Burada çok organik bir yapı var. Bu yapı öyle bir yapı ki beni anne olanlar anlar buradan. Çocukların ayları gereği sıçramaları veya atak dönemleri o kadar yoğun geçiyor ki bir gün size gülücük dağıtan bir çocuğunuz ertesi gün annesinin bacağına yapışmış, merkeze gelmek istemiyorum da diyebilir. Veya tam tersine her gün düzenli bir şekilde geliyordur. Burada çok keyif alıyordur. Aniden bir arkadaşı ona dokunmuştur. Merkezinizde böyle tatlı bir ağlama sesi de duyabilirsiniz. Bunlar işin doğal süreci. Bunlara hazırlıklı olmak ve bunları çok sağlam göğüslüyor olmak lazım. Karşınızdaki kişi ne kadar tedirginse o tedirginliği anne şefkatiyle ve eğitmen bilgisiyle desteklemek ve kucaklamak gerekiyor. Bunu bu merkezde olabildiğince ebeveynlerimize yansıtmak istiyoruz. Çocuklara öncelikle tabii bunu yansıtıyoruz ki o güveni bizde alsınlar. Uzun soluklu bir macera, uzun soluklu hareketli oyun saatlerinde hep bizlerle beraber olsunlar istiyoruz. Hareket merkezli oyun grubu dendiğinde Muzipo Kids markası ilk akla gelen kurumdur. Çünkü Türkiye'nin ilk çocuk hareket üssüdür ve biz de Muzipo Kids Çiğli merkezi olarak bu markanın ve bu sloganın arkasındayız ve bunu merkezimize gelen ailelerimize ve çocuklarımıza yaşatmayı hedef haline getirdik. Güvendiğiniz ve çalıştığınız tüm markaların geneline baktığınızda hepsinin arkasında bir kurumsallık vardır ve bu kurumsallık ebeveynlerimizin ilk gözettiği şeydir. Ailelerimiz bize Görüşmeye geldiklerinde burada ücretsiz denemelerimizi yaptığımızda onlarla geri bildirimlerde ilk maddemiz kurumsal bir yapıya sahip olmamızdır. Bu konuda tercihen ilk sıralardayız. Örnek veriyorum, çocuk boyutunda bir kurumsallıktan bahsedeceğim şimdi size. Tik tak saatine bak, oyun saati başlıyor. Bu bile hangi merkezimize giderseniz gidin ilk açılış müziğimizdir. Çocuk bununla müzik rutinlerini kazanır ve biz bunun örneklerini şu telefonlarla alırız. Ezgi Hanım sayenizde tik tak saatine bak, yemek saati başladı, uyku saati başladı, eve gitme saati veya arabaya binme saati yaklaşıyor gibi çok tatlı muzip ve çocuksu kurumsallık hissiyatları oluşuyor bizde. Bu çok güzel bir şey. Bunu duymak, bunu burada yaşamak ve çocukların bunu rutinlerine alması inanın mutluluk verici bir tablo. Muzip annelikten muzip işletmeci yolculuğum aslında çok kısa sürdü. Önce oyun ve hareket gruplarına katılan bir anneyken daha sonra kendimi bir akşam eşimle beraber Muzipo Kids'in franchise başvuru formunu doldururken bulduk. Hızlı bir dönüş sağlandı bize ve İzmir'deki diğer merkezleri keşfettik. Onlarla sohbet ettik. Deneyimlerinden faydalandık. Bunlar çok belirleyici süreçler oldu. Eğitmen kimliğim burada sürecin benim için daha rahat ilerlemesini sağladı. Hem 15 yıllık bir eğitmenlik hayatım hem de 5 yıllık annelik serüveni bende bu cesareti uyandırdı ve iyi ki Muzipo Kids oldu diyebilirim. İşletmeyle başladıktan sonra kendimi sosyal medyada ve internette çocuk gelişimi üzerine oyunlar ve hareketli parkurlar araştırırken buldum ve bu süreç çok eğlenceliydi. Yorucu muydu? Evet. Hala yorucu mu? Kesinlikle yorucu. Peki çok mu keyifli? Çok keyif alıyorum. Çok mutluyum burada. İşletmeyi açmadan önce Muzipo Kids Genel Merkez'in bize sunduğu kaynaklar, veriler çok kıymetliydi. Burada Muzip Akademi'de birbirinden değerli konuşmacıların ve katılımcıların bulunduğu videolar gerçekten işletmede nasıl adımlar atmam gerektiği konusunda bana çok destek oldu. Bu destek sayesinde ben de eğitmenlerimi bu yönde destekleyebildim. Muzip Akademi'de yayınlanmış bu videolar eğitmenlerimizin de gelişimlerini de desteklemektedir. Muzipo Kids Çiğli Merkezi'ni işletirken kurumsal bir yapının desteği bizi her daim güvende hissettiriyor. Çocukla çocuk olabilen, her daim güler yüzlü, çözüm odaklı ve çalışkan girişimcilerseniz Muzipo Kids yolculuğuna hazırsınızdır.